Evet kardeşim, ben bir şey, canlı yayın alayım. Gel bakalım. Burası neresi?
Evet, burası şu anda bir içerisi çekmez.
Hı.
Şimdi bulunduğumuz bu topraklar Manisa Kula Emre Köyü'ndeyiz. Yani Emre Köyü Batı Anadolu bölgesinde kurulan ilk Türkmen köylerinden Emre Köyü ve bizler Karakeçili yörüklerindeniz. Taptuk Emre'nin de kurduğu bir köyde yaşıyoruz. Tabii ki türbemiz Taptuk Emre'nin kendi yaptırdığı veya öğrencilerle, dervişlerle kendine özel bir türbe yapılmış. İçeride hanımı, kızı, annesi, yakın akrabalarıyla birlikte türbe içerisinde 10 tane makam var. Bizim derviş Yunus'umuz burada kapı eşiğinde yatıyor. Yani dışarıda yatıyor. Kapı eşiğinde, hocasının ayaklarının ucunda yatıyor. Bu saygıdan, edepten, hoşgörüden dolayı kendini türbeye layık görmemiş, kapı eşiğine layık görmüş. Dünyadan göçmeden önce vasiyetler eder. Beni illaki Taptuk Emre'nin türbesine gömün. Beni illaki sultanlarımın ayaklarının ucuna gömün. Ben ne döneyim şeyhimden. Beni illaki diyor şeyh eşiğine, kapı eşiğine, türbenin dışına, kapının eşiğine gömsünler diye Yunus'un 10 kıta halinde Taptuk Emre'sine yani hocasına yazmış olduğu şiirleri, sözleri, beyitleri var. Bizim de Yunus Emre bu vasiyete uygun bir şekilde yatıyor. Ama tabii ki gezgin olduğu için makamı çok. Yani Anadolu topraklarında, bizim topraklarımızda, bizim ülkemizde 8-9 yerde makamı var. Dünya genelinde 15, 16 veya 20'ye yakın makamı vardır Yunus Emre'nin. Bu gezerek İslamiyet'i anlattığı için, gezerek İslam dinini, yani Allah'ın kelamını Arapça, Farsça olarak değil, insanlara Türkmen diliyle konuşmuş, Türkçe olarak yansıtmış. O yüzden Yunus Emre'nin bugün nerede yattığı tam olarak bilinmez. Yani onu toprakta değil, gönüllerde bulacağız, gönüllerde arayacağız. Ama burada olma ihtimali şöyle diyoruz. Taptuk Emre'nin bir kurduğu bir köy var. Yani bizim burası Emre Köyü. Emre Köyü'nün içerisinde dergah, tekke, medrese, hamamlar, çeşmelerimiz var. Yaşanan bir külliye var. Hamam var, dergah var. Yunus'un odun çektiği hamam kalıntısı, medrese olarak ders aldığı, ilim aldığı dergah hala günümüzde duruyor. Ve Emre Köyü hiç bozulmadan da günümüze kadar gelmiş. Ve Yunus Emre'nin bu yani dünyadan göçmeden önce vasiyetlere uygun bir şekilde yatması, Taptuk Emre tapu senediyle birlikte Sarmanoğulları Beyliği tarafından, Sarman Bey'in tarafından, Sancak Bey Uç Bey tarafından çıkan tapu senedi var ve türbenin 700 seneye aşkın bir geçmişi var. Biz bunlara dayanarak Taptuk Emre'nin öğrencisi olan Garip Yunus, Aşık Yunus, Derviş Yunus biz burada yatıyor diyebiliyoruz. Allah kabul etsin dualarınızı.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık kardeşim benim.
Amin. Eyvallah.
Evet, türbeden içeri giriyoruz. Kimi gördük? Halis Tırman'ı gördük. Selamünaleyküm. O bayanlar da burada dua ediyorlar. Allah kabul etsin. Evet, TAPTUK Emre Hazretlerinin ve ailesinin, akrabalarının hepsinin gömüldüğü alan burası. Evet, Manisa TAPTUK Emre Türbesi'nden selamlar, sevgiler.